AREN Haber'den hepinize merhabalar. Oyuncu Kerem Fırtına sosyal medya hesabından Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptığını duyurdu. Kurtlar Vadisi, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Kiralık Aşk gibi pek çok dizide rol alan oyuncu Kerem Fırtına, milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptı. Fırtına Twitter hesabında yaptığı paylaşımda Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı başvurusunda bulunduğunu açıkladı. Fırtına şu mesajı paylaştı. Omuz omuza mücadele etmekten onur duyduğum HDP Genel Merkezi önerisi doğrultusunda Yeşil Sol Parti'den adaylık başvurumu yapmış bulunuyorum. Destekleyen ve uygun gören herkese şükranlarımı sunuyor. Mahcup olmadan alnımın akıyla çıkmak tek dileğim. Yolumuz açık olsun ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.